Sen dedin ki patlıcanda sert bir şey yedim.
Biri hak etmiyordu.
Evet.
Domatesin sert parçası var. Onun dışında da kabukları yandığı için belki sert gelmiş olabilir, o kadar.
Belki bilmiyorum ama milföy de sanki biraz yanık gibiydi.
Soğanları pişmemiş.
Bunu söylediğimi hatırlamıyorum.
Yanık mı?
Ama iki şeyi beğendiğini söyleyip bir veremezsin.
Olsan tam olmuş.
Bana göre bu tutarsızlıktır.
Ama aynı zamanda diyor ki işte ben her zaman burada aklımdan geçen her şeyi söylemiyorum. Fakat bu da sana ders olsun.
Evet, söylemem gerekiyor burada.
Gerçekten burada yorumlarına göre puan vermen gerekiyor. Şimdi Gönül'ün tabağıyla devam edeceğim. Bakalım Gönül Oğuzhan'dan kaç puan almış? 4.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık. Güzel bir tabak.
Ağzına sağlık. Bakın, güzel değerlendiriyor.
Aralarında en iyisiydi.
Devam ediyorum. Ayşe'nin puanını açıklayacağım. Bu tabakta bir git gel yaşadın. Artık puan iyiye mi kötüye mi değişti? Bakacağız. Bakalım Ayşe Oğuzhan'dan kaç puan almış? 2.
Önce kaç vermiştin?
Önce 3'tü.
Neden değiştirdin?
Puanı biraz bana da yüksek geldi. Sonra tekrar düşündüm. Karşılaştırdım birer birer yemekleri birbiriyle. O yüzden.
Senin gerçekten psikolojin gitti.
Ben söylüyorum burada benim ankastremi bozdunuz.
Gerçekten gitti senin psikolojin. Bence profesyonel bir destek lazım sana.
Benim de ihtiyacım var, katılıyorum.
Merak etmeyin, eşi yapar o işi.
Eşi var onun yanında.
Yapar o iş.
Peki Fidan, hazır mısın?
Hazırım.
Oğuzhan sana kaç puan vermiş? Sen de ona destek olacak mısın? 3.
Başlayalım diyorum.
Derya Hanım pişmemiş tabağa nasıl 3 verebiliyor ben de onu anlamıyorum.
Kabulüm.
Pişmediğini söylemedi, bu bir. Piştiğini söyledin mi?
Hayır, ben milföyü bembeyaz görüyorum şu anda ya.
Söylediğimi hatırlamıyorum.
Yanlış mı görüyorum?
İçinin pişip pişmediğini bilemezsin.
Görüyorum ya. Bembeyaz.
Ya ben bembeyaz bir şey daha görüyorum. Senin suratın.
Teşekkürler. Seninki de kapkara duruyor sanki.
Oho.
Bembeyaz.
Ya işin gücün zaten bizi kıskanmak. Kıskanıyorsun. Ailecek kıskanıyorsun bizi. Konuşuyorsun bir yerlerde durmadan. Yeter.
Uf, işim gücüm yok, seni mi kıskanacağım ya? Neyini kıskanabilirim?
Kurşun gibi sözler değil mi? Ağır geldi.
Evet, neyini kıskanmıyorsun? Söyle.
Ya neyini kıskanabilirim?
Niye uğraşıyorsun o zaman bu kadar?
Neyini kıskanabilirim? Neyin var ki kıskanayım?
Her şeyi var.
Her şeyim. Neyim yok ki kıskanmayasın.
Veli anne sen cevap ver ya. Ben muhatap olmak istemiyorum.
Türkan Hanım, burada yemeklerimizi eleştirelim.
Efendim.
Boyunu, posunu yok, rengini hiç konu değil. Bu bizim konumuz değil.
Siz zararlı çıkarsınız.
Bunu mu yap? Rahatla.
Büyütmeyelim, daha fazla germeyelim.
Kıskansın dursun.
Ya biz sizin adınızı bile yeni öğreniyoruz ya.
Kimsenin kıskandığı yok.
Gerçekten ne konuşabiliriz ki haklarında?
Peki Sema, siz gerçekten Fidan ve Türkan abla hakkında hiç konuşmadınız mı? Hiç konuyu yemeğin dışına saptırmadınız mı?
Konuşmadık. Hayır.
Tamam, öyle olsun. Bunu bir yere yazdım. Biz şimdi tadıma devam edelim. Sırada Doğan var. Hoş geldin Doğan.
Hoş bulduk Derya Hanım.
Bugün yorumlarını ve puanlarını gerçekten çok merak ediyorum.
Adaletli bir şekilde puanlama yapmaya çalışacağız ya.
Tamamdır. O zaman afiyet olsun.
Bakalım. Derya Hanım, milföy köfteye geldim. Yanık zaten. Böyle çok kuru. Hoşuma gitmedi. Beğenmedim. Onun dışında patlıcan kulesi. İçindeki sebzeler çok çiğ geldi bana. Hiç pişmemiş gibi geldi. Bu da çok kuru geldi. Bu tabakla ilgili pek yorum yapamayacağım. Beğenmedim açıkçası.
Tamam, geçelim diğerine.
Geçelim. Derya Hanım, köfte çok kuru. Kurabiye ondan daha kuru. Yani bu da çok çiğ geldi yine. Bu tabakla da ilgili hiçbir yorum yapmayacağım. İkisinin yine bence iki kişi aynı beraber yapmışlar gibi ya. İki tabağı da hiç beğenmedim. Diğer tabağa bakacağız.
Tamam. Geçelim üçüncüsüne.
Derya Hanım, köfteyi beğendim açıkçası, güzel.
Hı hı.
Patlıcandan tadını aldım. Her şey yeri güzelce pişmiş gibi görünüyor. Kurabiye de bir kararsız kaldım. Tam beğendiğim bir tabak değil ama şu iki tabağa baktığımda şu anda en beğendiğim tabak bu diyebilirim.
Pekala. Geçelim son tabağa.
En son gelelim.
Evet, son tabağın köftesinde yüzüm bayağı bir buruldu. Neden?
Çünkü pişmemişler yani. Yani ondan dolayı yüzüm düştü. Patlıcan da olmamış, kurabiye de olmamış. Şu tabak, şu iki tabak hiç benden olumlu notlar almadı. Şunu beğendim. Onu da tam beğenmedim ama ona göre bir puanlama yapacağız.
Pekala, alalım puanlarını.
Tamamdır.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gönül'den başlıyorum. Gönül senin tabağında pek güzel yorum almadı. Ve bakalım Doğan kaç puan vermiş? 1.
Doğan ne yaptı?
Gönül ablacığım, yani nişanlım da burada, süt annem de burada. Yani elinin lezzetine diyecek bir şey yok ama bugün tabak olmamıştı.
Hak ettiğini aldın. Başka diyecek sözüm yok.
İnşallah, inşallah sıra sana da gelir.
Elbette gelir ama yaparsam hak ederim ben de.
Göreceğiz.
Hadi bakalım.
Sırayla puanları açıklamaya devam ediyorum. Fidan'ın puanını açıklayacağım şimdi. 1.
Bu kadar mı kötü bir tabaktı o canım?
Ya Türkan dedim kırmak istemem.
Tatlıyı da mı beğenmedi?
Türkan dedim yani kırmak istemem ama menü çiğ etse 5 puan verirdim de gayet yani hiç pişmemişti.
Bak eğer öyle bir...
Diğer yemediğim köftenin içine bile baktım gayet çiğdi yani.
Oh be! Adalet yerini buldu. Olmamışsa bir.
Sizin adaletiniz bu mu? Ben Derya Hanım sadece üçüncü tabağı puanlamasından sonra ben konuşmak istiyorum.
Üçüncü tabağın kimin olduğunu düşünüyorsun?
Sema'nın olduğunu düşünüyorum.
Pekala. Üçüncü tabak Ayşe'lerin tabağı. Bakalım kaç puan almışlar? 4.
Ayşe ablacığım yani diğer tabaklara göre baktığımda en güzeli oydu. Dört dörtlük bir tabak değildi ama yani 3 tabağa baktığımda elinize sağlık. Gülcan'ın da eline sağlık. Yeni geldi. Hayırlısı olsun. Gayet iyi.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Gayet iyi mi yanmış mı? Bana mı öyle geliyor?
Teşekkür ederiz.
Evet. Ya aslında Derya Hanım ben
Yanmış yani kapkara. Aa.
Göremiyorum ki ben.
Sema'nın olduğunu düşündüm. Yanılmış olabilirim. Özür dilerim. Çünkü yanmış tabağı aslında görüyorsunuz hamurlardan en yanığı o.
Estağfurullah.
Hamurunu tatmadı bile.
Kapkara yani.
Yani kapkara olan hamura verdi. Ben niye şimdi saldırıyorum? Sema'dan öğrendim.
Benden öğreneceğin çok şeyin var.
Saldırmak demeyelim, savunmak diyelim, tartışmak diyelim.
Savunuyor. Hakkını savunuyor.
Birbirinize saldırmayın. Semacığım senin puanını açıklıyorum.
Pek bir umudum yok bakalım.
Doğan'dan bugün ilginç bir puanlama gördük. 1.
Al.
Bediye Hanım aldın mı?
Ya dalga mı geçiyorsun benimle
Bak
Hak ettiğini
ya?
tahmin ettim bak bize de biri
almışsın.
Niye gülüyorsun?
basmıştır dedim.
Yani gülünecek bir tabak yaptığınız için
Hak ettiğini sen de aldın.
Ya sen iyi misin?
gülüyorum ya.
Bak çiğ tabağa bir veriyorsun. Neden çiğ olmayan bir tabağa bir veriyorsun?
Yanmıştı. Derya Hanım gösterebilir. Buradan bile yani köftenin yanık olduğunu görüyorum ya.
Bizimki.
Evet.
Hayır bizim köfteler yanmadı.
Üçüncü tabağa gel. Kalk, kalk, kalk.
Tamam hadi. Gel gel beraber bakalım gel.
Ben gerçekten seni anlamıyorum ya.
Tamam hadi bak.
Şuraya gel bir bak. Gel, gel şuraya. Ne bu? Bir ellesene. Neyine pişmemiş bunun?
Bak gayet de şöyle ekrana da gösterelim.
Böyle de ekrana gösterelim. Buna 4 puan veren kişiden ne beklersin yani? 4 puanlık yemek mi bu?
Semacığım. Şu bak patlıcanlara baksana
Bak şöyle bak bir
Yanlış
Allah aşkına ya.
bak bak.
Ayşe'ninki.
Bak bir şöyle.
Semacığım, canım benim.
Yanlış.
Sen çok ilginç bir insansın. Sen git tat duyularını git bir doktora göster.
Benim tabağım, bir dakika gel. Artık biraz gerçekten bak sakin ol sen de.
Sen var ya sen hatalı sensin.
Bak.
Haberin olsun.
Efendim?
Sen yanık tabaklara nasıl 4 verebiliyorsun ya?
Gayet de güzel olmuştu. Ben beğendim. Elinize sağlık.
Bak çiğ olan tabakla beni nasıl bir tutabiliyorsun? Çiğ var orada ya. Gördün mü?
Çok iyi.
Dördüncü tabak çiğ.
Haçi yağ yanmış yani ne fark ediyor?
Benim buradan tek sözüm,
Ne?
Efendim,
Bediha ablaya. Demiştiniz ya, hak ettiğini buldun. Hak ettiğini kim buldu görüyoruz.
Evet. İşte bize de hak ettiğimizi vermiş.
biraz gerginiz. Siz de bugün aranızda gerildiniz. Bir de ayrıca dediniz ki Sema, fidanlar hakkında konuşmadık. Konuşmuyoruz. Yemekten sapmıyoruz. Öyle miymiş? Görelim.
Baksana iyi rolü yaparken nasıl böyle sahte görünüyor ama kötü rolünü yaparken içinde ne şeytanlar yatıyor ya.
Gerçek yüzünü çıkardı ortaya, görüyor musun sen?
Nasıl bağırıyor, dil bir karış.
Ama çok ayıp ya.
Bak bedane bir şey değil mi?
Büyüğünü.
En sessiz ve saf olandan korkacaksın.
Evet evet, doğru söylüyorsun.
O kadar uysal uysal görünüyor. Geldi böyle yeni gelin cool cool takılıyor. Ben psikoloğum, sakin ol sakin ol.
<laughs> Aslında onun ihtiyacı var psikoloğa.
Dili ölçsen metre etmez. Tabii. 4 aydır bunlar bu hale geldiyse bir ay sonrasında ben bak şuraya yazıyorum. Kovar.
Bence de, bence de.
Kaynanasını kapı dışarı eder ya.
Doğru.
Bavulunu eline verir, yollar.
Bunun şeyi rengi belli oldu zaten.
Yazıklar olsun.
Gerçekten hiç konuşmamışsınız.
Derya'nın bende B12 eksikliği var.
Konuşsanız ne yaparsınız ben bilmiyorum.
Derya'nın bende B12 eksikliği var. İlacımı almayı da unutmuştum. Öyle bir laflarken geçmiş ya aramızda.
Biz kendi aramızda konuşuruz.
Çok da takılmayın, öyle konuşuruz.
Tatlı tatlı konuşmuşlar ya Derya Hanım, bir şey yok.
Sen de dedikodu yaparak gerçek niyetini belli ettin. Böyle gülüyorsun falan ya.
Ama bak.
Böyle yemekleri erken bitiriyoruz ya, çok boş zamanımız kalıyor. Biz de laflıyoruz iki ya.
Ay tamam, ortalık çok gerildi.